Intraprise'a hoş geldiniz. Entegre Sürdürülebilirlik İzleme, Raporlama ve Değerlendirme Platformu. Birleşmiş Milletler üyesi ülkeler tarafından iki bin on beş yılında kabul edilen Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri, iki bin otuz yılına kadar sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmeyi amaçlayan toplam on yedi küresel hedeften oluşmaktadır. Bu hedeflerden bazıları kurumsal yapıdaki firmaların çalışmalarını ve hedeflerini doğrudan etkilemektedir. Kısacası özellikle kurumsal firmalar sürdürülebilirlik esaslarını dikkate alarak faaliyetlerinde yapısal dönüşüme gitmeleri gerekmektedir. Firmaların mevcut yapılarına bakıldığında ne kadar kurumsal olurlarsa olsunlar yeni düzene göre yapılaşmaları gerektiği görülmektedir. Dolayısıyla aşağıdan yukarı doğru bir oluşum kurumların sürdürülebilirliğini ve marka değerini etkileyecektir. Hem büyük hem de küçük ölçekli yatırımcılar bundan böyle bir şirketin sadece elde ettiği kar miktarından ziyade kar elde etme yöntemlerine öncelik verecektir. Bu doğrultuda kurumsal sürdürülebilirlik stratejileri kapsamında özellikle döngüsel ekonomi prensipleri göz önünde bulundurulduğunda E S G performansı ön plana çıkacak. İşletmelerin faaliyetlerinin sürdürülebilirliğini sağlayabilmeleri için öncelikle çerçevede belirtilen potansiyel riskleri belirlemeleri ve bu risklerin neden olabileceği olumsuz etkileri azaltmak veya ortadan kaldırmak için önleyici ve düzeltici faaliyetler uygulamaları gerekmektedir. Geleneksel yaklaşım. Uzun yıllar boyunca şirket değerlemesi büyük ölçüde finansal veriler üzerinden yürütüldü. Bu modelde şirketin toplam değeri yalnızca kâr-zarar tabloları, gelirler, bilanço büyüklükleri ve finansal rasyolar gibi sayısal metriklerle tanımlanır. Yani değerin yüzde yüzü finansal verilerle ölçülür. Bütüncül ve sürdürülebilir değer yaklaşımı. Yeni nesil değerleme anlayışı, finansal göstergeleri önemli bir temel olarak kabul etmekle birlikte şirketin finansal olmayan unsurlarını da aktif şekilde hesaba katar. Kısacası şirket değerlemesinde yüzde altmış olarak tanımlanan bütünleşik yönetim sistemleri ön plana çıkmaktadır. Bu sistemler şunlardır: kalite, sağlık, güvenlik, emniyet, çevre ve E S G performansıdır. Günümüz iş dünyasında bu tek boyutlu bakış açısı artık yetersizdir. Çünkü artık yatırımcılar ve iş ortakları sadece bugün ne kadar kazandınız sorusunu değil, yarını nasıl inşa ediyorsunuz sorusunun da cevabını aramaktalar. Intraprise, şirketlerin yalnızca bugünü değil, yarını da yönetmesini sağlayan stratejik bir araçtır.
Özel sektörde işletmelerin sürdürülebilirlik girişimlerini kolaylaştırmak üzere veri alışverişinde tam otomasyona geçmek için fırsatlar devam etmektedir. Bu fırsatlar, holistik dijital dönüşüm, süreç optimizasyonu, iş yeri verimliliğinin artırılması, paydaşların memnuniyetinin iyileştirilmesi ve yeni iş perspektifleri geliştirmeleri yoluyla üretkenliği ve küresel değer zincirine katılımı büyük ölçüde artırabilecektir. Intraprise mevcut durumuna bakıldığında kalite, iş sağlığı ve güvenliği, çevre ve varlık yönetimi konularında uluslararası standartlara, yasal mevzuatlara yüzde yüz uyumlu ve veri madenciliği destekli yapay zekaya hazır veri tabanıyla halihazırda firmalara hizmet vermektedir. Intraprise hedef olarak Intraprise E S G ve Intraprise Sustainability modülleri için geliştirme çalışması yapmaktadır. Dolayısıyla tüme varım yöntemi kullanılarak bir firmanın sürdürülebilirlik yapısı tamamen oluşturulmuş olacaktır. Yönetim sistemlerinin tamamında temel dayanaklar bir üçgenle ifade edilebilir. Yerel yasalar ve yönetmelikler, I S O yönetim sistemleri ve karar destek sistemleri için toplanacak veriler. Temel dayanaklar dikkate alınarak yapılacak çalışmaların firmalara sağlayacağı büyük avantajlar bulunmaktadır. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmak için firmalar yapacakları bütün faaliyetlerde uluslararası standartlara uygun planlamalar yapmalıdırlar. Pazar, insan, kurum, toplum bağlamında yapılacak çalışmalar yönetim sistemlerinde ayrı ayrı ve bütünleşik olarak tasarlanmıştır. Birçok yönetim sisteminde standart on madde geçerlidir ve her bir yönetim sisteminde kısaca PUKO olarak bilinen planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsü çalışır. Faaliyetlerin sürdürülebilir olması bu döngünün kesintisiz uygulanmasına bağlıdır. Firmaların I S O yönetim sistemine uyumlu yönetilmesi kuruluşa büyük faydalar sağlayacaktır. Hedefler, proaktif yaklaşımla potansiyel sorunları engellemek, acil durum planı ve tatbikatlarla hasarı azaltmak, kök sebep çalışmalarıyla tekrarları engellemek, çalışanların tamamının aktif katılımını sağlamak, sürdürülebilir kalkınma kültürünü geliştirmek. Intraprise yüksek standartlarda tasarlanmış mimarisinin yanı sıra çevre birimlerle her türlü veri alışverişi yapabilecek yapıdadır.
Intraprise'ın temel özellikleri: etkin aksiyon, bildirim, onay ve hatırlatma yönetimi, etkin eğitim yönetimi ve dijital eğitim ve sınav platformu, çok dilli çalışabilme özelliği, anlık uygunsuzluk ve çalışan bildirimi oluşturma, kontrollü düzeltici faaliyet olanağı, bertaraf ve azaltma yönetimi, Intraprise mobil uygulamaları, firma kontrol listeleri oluşturma ve etkin denetleme yönetimi sektörel ve faaliyet bazında farklı yöntemlerle risk değerlendirmeleridir. Intraprise der ki, yönetim sistemleri mutlaka bir dijital çözümle hayat bulur. Intraprise veri mimarisi, kayıtların sahadan karar destek raporlarına kadar kesintisiz ve el değmeden kısa sürede akmasını sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Sahadan kolayca girişi yapılan veriler en kısa sürede raporlarda görülecektir. Intraprise Analyzer raporlama yapısıyla her seviyede yetkili. İnternet erişimi olan her yerden istediği zaman doğru formatta tasarlanmış yüzde yüz doğru veriye, başka birine ve ilave çalışmaya ihtiyaç duymadan erişebilir. Intraprise platformları. Bilişim alanında uzun yıllar bankacılıktan otomasyona, araştırma faaliyetlerinden üretime, taşımacılıktan akaryakıt sektörüne çeşitli konularda uzmanlaşmış ve deneyim sahibi olmuş kurucuları tarafından iki bin sekiz yılında iş hayatına başlamıştır. Yapılaşmasını takiben British Petroleum olarak tanınan B P şirketi için Türkiye ve Avrupa düzeyinde bağımsız veya mevcut E R P sistemleriyle bağlantılı ve çoğu intranet tarafından tasarlanmış algoritmalar üzerinde çalışan otuz civarında uygulama geliştirmiştir. iki bin on iki yılından itibaren birikim ve çözümlerini Intraprise adı verilen bir platformda toparlamaya başlamış ve hizmetlerini yaygınlaştırmıştır. Kurucularından Hakan Temizoğlu, İTÜ Matematik Mühendisliği bölümünden bin dokuz yüz seksen üç yılında mezun olmuş ve Mobil Oil Taş ve B P Taş'ta yirmi bir yıl çalışma süresinden sonra emekli olmuştur. iki bin sekiz yılından itibaren yönetici ortak olarak Intranet Limited ve Intranet Yazılım A Ş şirketlerinde genel müdür ve iş geliştirme sorumluluğu bulunmaktadır. Kurucularından Kayhan Ketenci, İTÜ İşletme Mühendisliği bölümünden bin dokuz yüz doksan yedi yılında mezun olmuştur. Daha sonra Marmara Üniversitesi Bilişim Yüksek Lisans Programı'nı tamamlamıştır. bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren Minerva Yazılım, H T P Araştırma, K M G, G S D gibi şirketlerde yazılım, pazar araştırmaları ve otomasyon sistemleri gibi geniş bir yelpazede yazılımlar üretti. Yöneticilik görevlerinde bulundu. iki bin altı yılından iki bin on bir yılına kadar B P için uluslararası birçok yazılım üretti ve yönetti.
iki bin sekiz yılından bu yana yönetici ortak olarak Intranet Limited ve Intranet Yazılım A Ş şirketlerinde I T direktörlüğü yapmaktadır. Kurumsal referanslar. Çözüm ortakları. Dinlediğiniz için teşekkürler.